Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Başlıyoruz.
Ay yanlış yaptım, bekle. Heh, başlıyoruz şimdi. Yükleniyor, yükleniyor. Hadi çok yavaş. Heh, geldik. Şu anda daha savaşmayacağız. Şu anda şeyleri bekliyoruz. İnsanları tabii. Hadi. Neyse. Oyun başlayacak az sonra. 40 saniye sonra oyun başlayacaktı bence.
Hadi bakalım. Başarılar diliyorum sana.
Bak şu yukarıda yazıyor görüyorsan. 30 kaldı şu anda. Pek gözükmüyor da.
Evet, gözükmüyor ama görüyorum.
Şurada biraz daha yukarı çek. Barış 25 bak 22 20.
Görüyorum. 23, 22, 21, 20,
Neyse devam edelim. Hadi veya kafayı yiyeceğim.
14, 13 saniye, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6.
Hadi başla. Ne yapıyorum? Biraz bir tık daha uzaklaştırabilirsin bu arada. Adam çıplak. Neyse ben şu Frost bilmem ne şeye atlayacağım. Uçağım çok havalı. Ha vallahi mis mis. Tamam. Şimdi haritaya girelim. Şu biz şuraya atlayacağız. Görüyorsunuz değil mi? Şurada buzullu bir yer var.
Görüyoruz.
Şurada. Takipten çık diyeceğim. Ve atlıyorum. Atladım vallahi. Şimdi bayağı hızlanacağım. Bakın şurada hızım falan yazıyor. Neyse.
Diyor.
Şu an bayağı hızlı gidiyorum.
Hadi bakalım.
Dur bakalım. Paraşütü açmayacağım. Daha inince açarım. Çünkü canım öyle istiyor. Geldim. Bayağı hızlı geldim. Işınlandım gibi.
Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum videoyu. Şimdi kaldığı yerden devam ediyoruz.
Mükemmel bir iniş gerçekleştiriyorum. Anda silah toplamam lazım yoksa adam
Gerçekten başarılı bir inişti. Tebrik ediyorum.
al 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 hepsini aldım. Al, al. Tamam. Burada bayağı insan olabilir. İnsanlar al. Aç bakalım ne varmış. Oy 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 oy. Ah, kim bana sıktı? Kim bana sıktı?
Aa,
Ay.
ne oldu? Şimdi ne oldu Tuna?
Bir şey olmadı.
Devam mı ediyoruz?
Biraz evet devam ediyoruz. Ölmemişim.
Kaç dakika çekeyim?
Arkadaşlarım beni ışınladı sanırım. Öyle bir şey oldu. Neyse. Gidiyorum şu anda görüyorsunuz.
Tıt tıt tıt. Dırırtındım.
Biraz dışarıda iniş yapacağım da. Olsun.
Hadi. Evet, paraşütümü açtım. Çünkü biraz hızlanmam lazım. Yoksa alan daralıp ölüp gideceğim.
Allah korusun.
Tamam. Koş. En azından bir tane silahım ve kaskım var. Aa, orada birisi var. Dur. Koş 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 koş. Buradaki adamların hepsini öldürelim. Neredesin? Bu adam kim bilir nerededir?
Sence nereye saklanmışlardır?
Aa, birisi bana sıkıyor. Dur. Birisi bana sıkıyor. Şuradan birisi bana sıkıyor. Ah, ah, ana, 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 ana. Kullanamıyorum. Kullanamıyorum. İlk yardım kitimi kullanamıyorum. Yani ben yardım çağıracağım. Hadi Allah geliyor. Gelme. Lütfen gelme. Gelme.
Gelme.
Gelme. Gelme. Gelme.
Ama geliyor mu?
Gelme. Geliyor. Gelme.
Gelme.
Geliyor. Geliyor. Vallahi gel. Abi gelme. Vallahi özür dilerim.
Saklan bakalım.
Öleceğim. Canım gidiyor zaten.
Geliyor.
Abi gelme.
Geliyor.
Gelme. Abi gelme. Abi lütfen gelme. Abi gelme.
Geliyor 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 Allah.
Abi
Geliyor. Kaçıyor.
gelme.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Abi gelme.
Sakin ol.
Orada orada.
Sakin olursan başarırsın.
Abi gelme. Abi gelme. Abi gelme. Abi lütfen. Abi. Abi. Abi gelme. Abi. Hadi bay bay.
Abi nereye gitti?
Sıkamıyor ki. Sıkamıyor ki.
Geliyor. Sana geliyor.
Gelmezsin ki.
Geliyor. Nasıl gelemez?
Öleceğim ki. Öleceğim zaten, çok az canım kaldı.
Tövbe estağfurullah.
Ölüyorum. Ben adamdan kaçarak gidiyorum. Iska ıska. <laughs> Atamıyorum. Evet, öldüm. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.